Evet değerli arkadaşlarım, şimdi yine ülkemizin, memleketimizin en güzel köşelerinden bir tanesindeyiz. Cennetten bir köşe ülkemizin Beyşehir kazasının eskiden Beyşehir'e bağlı olup şimdi Hüyük'e bağlı olan, Beyşehir'den ayrılmış olan Hüyük ilçesine bağlı olan Tolca köyü sınırları içerisinde Beyşehir Gölü'nün kenarındayız. Burası muhteşem manzaralar barındırıyor ve karşıda Anamas Dağları, Beyşehir Gölü adaları, kayıklar görüldüğü gibi muhteşem manzaralar görülüyor. Burada Tolca Köyü kenarında güzel bir sahil de yapılmış. Balık evlerimiz var. Bakın görüldüğü gibi balık yemek isteyenler açısından güzel köşelerden bir tanesi. Buradaki hangi restorana gelirseniz güzel balıklar yiyebilirsiniz. Biz şimdi müsaadenizle bir balık yiyeceğiz. Hepinizi selamlıyorum.